Din muameledir. Muamelesi düzgün olmayan bir insan ibadeti ne kadar olursa olsun Cenab-ı Allah nazarında onun bir değeri yoktur. Fakat maalesef din ne olmuştur? Din ibadet olmuştur. İbadet yapan Müslümandır. Ne yaparsa yapsın. İşinde ne kadar hile olursa olsun. Tesettürlü mü? Tesettürlü. Namazını kılıyor mu? Kılıyor. Hacca gidiyor mu? Gidiyor. Ve ne pahasına olursa olsun da ille ki hacca gidelim diyorlar. Ve bugün anlatılan zaten nedir? Müslim ve Buhari'nin de aldığı hadisler sahih olarak yani. <clears throat> Bunlarda şüphe yok diyorlar. Onlara göre şüphe yok. Ama bana göre sahih olmadığında şüphe yok. Onlar diyor ki sıhhatinde şüphe yok. Ben Ali Akın olarak da diyorum ki onların sahih olmadığında şüphe yoktur. O hadislerin hiçbirisi sahih değildir. Bu anlatacağım hadis yani. Ne diyor? Günlük ibadetler günlük günahlara kefarettir. Günlük günahları affettiriyor. Haftalık ibadet cuma haftalık günahlara kefarettir. Yıllık ibadet Ramazan yıllık bütün günahlara kefarettir. Hac da ömürlük bütün günahlara kefarettir. Hepsini affettiriyor hac. Böyle. Din ibadet olarak, ibadet de özdeşleştiriliyor yani. İbadet varsa dindardır. İbadet yoksa dindar değil. Ancak bana göre bir adam ibadeti gayet mükemmel. Fakat bir adamda ibadeti yok fakat muamelesi mükemmel. O muamelesi mükemmel olan, o ibadeti mükemmel olandan daha makbul bir kuldur Allah katında. Bunun affı mümkün değildir ama bunun affı mümkündür. Çünkü muamelesi doğrudur. Kul hakkı yoktur. Onun affı mümkündür. Ama bunun affı mümkün değildir çünkü zimmetinde kul hakkı vardır. Fakat yani o denli teşvik ediliyor ki hac. Şimdi bir şey anlatacağım da diyorlar ki ya Ali Bey bu müstehcen bir şeydir, bu anlatılır mı? Ya müstehcen bir şey de anlatmasam da kimsenin haberi olmaz. Anlatırsam belki ilgililerin haberi olur da belki bu uygulamayı kaldırırlar. Çünkü ben o zaman Diyanet'e söyledim, bu uygulamayı kaldırın. Ben danışmanken onlara, ama dinlemediler beni. Hala da devam ediyor o uygulama.
O uygulamaya göre nedir? Herkes diyor ki ne pahasına olursa olsun ben hacca gideceğim. Onun için de onu ucuza mal etmek için ne yapıyorlar? Şöyle bir uygulama var. Kadın ayrı yazılıyor, kocası ayrı yazılıyor. Çünkü ikisi birden yazılırsa o zaman onlara müstakil oda verilmesi gerekiyor. Otelde. Müstakil odanın da onun da ücreti diğerinden tabii ki farklı. Ama tek başına erkek ayrı kadın ayrı yazılırsa kadınlar bir odada bilmem ne kadar kadın yatıyor bir otel odasında. Erkek de bir odada bilmem kaç tane erkek yatıyor. O çok fark ediyor yani ücret bakımından yani. Her yönden çok fark ediyor. Onun için ne pahasına olursa olsun ben hacca gideceğim de fakat kadına diyor hanım sen ayrı yazıl ben de ayrı yazılayım. Yazıldınız da orada nasıl buluşacağız? Ha şimdi anlatacağım Müstecen Ali Bey ya Müstecen de. Ben anlatacağım ki ilgililer birileri belki bu efendim onların kulağına gider de belki bu uygulamayı kaldırırlar. Bu olmaz böyle bir şey. Orada bu sefer o karı koca bir araya gelmek için yer yok. Yer yok, o zaman nasıl yapıyorlar? Bir oda tutuyorlar. Bir oda tutuyorlar. Ondan sonra herkes karısıyla o odanın önünde sırada kuyrukta bekliyor. Ya bu ne çirkin bir şey ya. Ne kadar çirkin bir şey ya. Herkes karısını alıyor, odanın önünde kuyrukta bekliyor. Bizim uzmanlardan birisi de bu işi bilmediği için saf saf gidiyor onlara soruyor. Ya hacı efendiler ha <coughs> bu neyin kuyruğu ya? Niye bu kuyrukta bekliyorsunuz? Ya söyleyin ben Diyanet uzmanıyım. Fetva heyetindeyim. Söyleyin de bu işe çözüm getirelim. Ben de size yardımcı olayım. Fakat diyor hepsi pık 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 gülüyorlar. Kimse söylemiyor. O kuyruk ne kuyruk olduğunu kimse söylemiyor. Bu da saf saf onlara soruyor. Ya diyor ya niye gülüyorsunuz ya söyleyin ya bu ne kuyruğudur? Herkes bak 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 gülüyor. Kimse söylemiyor. O uzman da nedir? O uzman, o saf uzman da şimdi bir üniversitenin rektörü şu anda. O bizim saf arkadaşımız da şimdi bir üniversitenin rektörü. Ondan sonra müftüler geliyorlardı bana. Müftüler, kafile başkanı olan müftüler. Bana diyorlardı ki ya bazıları odanın ücretini de vermiyor. Yani o masrafa da katılmıyor. Peki onlar ne yapıyor? Onlar herkes gece karanlıkta karısını alıyor ve Mesfele semtindeki kayalıklara götürüyor.
Ya bunu Ali Bey niye anlatıyorsun? Anlatıyorum, anlatıyorum da bu uygulamayı kaldırsınlar. Desinler ki karı koca hacca gidenler birlikte yazılacak. Onlara müstakil oda verilecek. Ayrı ayrı yazma olmaz. Bu uygulamayı kaldırıyoruz desinler. Beni duyan ilgililer varsa, onların kulağına giderse bu uygulamaya son vermelerini istiyorum. Ben o zaman söyledim, etkili olamadım. O uygulama devam ediyor. Ha şimdi yani ne pahasına olursa olsun ben de hacca gideceğim. Ve o haccı da elimden geldiği kadar da ucuza mal ettirmeye çalışacağım. Karı koca ayrı yazılacağız da neyse, önemli olan nedir? Önemli olan o topraklara gitmektir. O topraklara gittin mi, Kabe'yi tavaf ettin mi zaten bütün günahların, ömürlük bütün günahların hepsi bağışlanmış oluyor. Bu İslam anlatılıyor. Her tarafta bu İslam anlatılıyor. Biz işe başka bir şey anlatıyoruz. Başka bir İslam'ı anlattığımız için de dinleyenlerimiz belki pek az oluyor. Az olsun, ne yapalım? Yalnız bu böyle gitmeyecektir. Bunu da bilin. Benden duyun yani.